Hayırdır Aslı? İddia mı yapıyorsun?
Bir saniye, çok önemli bir haber bekliyorum. Heh, geldi. Ablammış ya, öf! Neymiş efendim? Bebekleri doğmuş. Ay 9 aylık haber bu yani. Sanki bilmiyoruz bir gün doğacağını. İyi iyi hadi takarız bir çeyrek hadi. Ya of hadi ya.
Peki sen neyi bekliyorsun?
Ya bir dakika.
Ha ince iş.
Mars'ta su bulunmuş. Ay ne var yani, bizim alttaki markette de var su. Kaan evlenme teklif etmiş. Edecek tabii abi. Ben mi edeceğim kendi kendime yani? Güzel kızım, mirasımı sana bırakmaya karar verdim. Gözlerinden öpüyorum. Ama babaanneciğim ben bu parayı 2 günde yerim.
Bu kadar önemliyse sen kesin maaşını bekliyorsun.
Oh hem de nasıl.
O zaman bekleme be Aslı. Tam o anda QNB Finansbank cep şubesi bildirimi gelir. QNB Finansbank cep şubesi hesabına para giriş çıkışı olduğunda sana hemen bildirir. Böylece maaşın gibi heyecanla beklediğin haberleri anında alırsın. Hesabınıza para giriş çıkışı olduğu o an QNB Finansbank cep şubesi yanınızda.
En son kaça olur bu?